Günaydın Kahraman Bey.
Günaydın. Celal bırakmadı dün gece. Burada kaldım.
Söyledi Celal Bey. Kahvaltıyı hazırlayayım ben.
Elif, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Dün unuttum söylemeyi. Yeni bir avukatla konuştum. Annenin davasına artık o bakacak. En kısa zamanda çıkartacağız.
Sağ ol.
Bir de bir şey daha var. Bebek.
Kahraman Bey, kötü bir şey yok ya.
Bebek erkekmiş.
Öyle mi? Çok sevindim. Burada olduğunu bilmek güzel. Ben hep erkek bebeğim olsun isterdim. Yani ben tabii taşıyıcıyım. O sizin bebeğiniz.
Bunu unut lütfen.
Çok tebrik ederim Kahraman Bey. Çok sevindim. Ben kahvaltı hazırlayayım.
Tereyağlı yumurta mis gibi oldu. Hadi Kahraman geçin siz, ben de çayı getireyim.
Ben de Nazlı'ya haber vereyim.
Haydi.
İyi misin?
Kıpırdadı sanki, hareket etti, ilk defa oluyor. Bakın.
Kahraman. Ne güzel Elif'i de bulmuşsun. Mutlu aile tablosu. Yemekte yaptı mı sana Elif? Ha? Söz vermiştin, yemekte yaptın mı? Yaptın mı yemek?
Defne sakin ol. Defne kendine gel.
Ben seni kaç gündür arıyorum kahraman, ulaşamıyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Yazıklar olsun sana.
Hadi yürü eve gidiyoruz.
Bırak, dokunma.
Yenge sen yanlış anladın.
Ben her şeyi doğru anladım. Göreceğimi gördüm ben. Kimseye rahatsızlık vermeyeyim, kendim giderim.
Defne! Defne dur!
Abla? Ne oldu?
Bir şey yok Nazlı. Defne yenge biraz sinirliydi. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu.
Defne! Defne! Defne dur!
Ne?
Ne yapıyorsun sen?
Gördüm kahramanı, inkar etme artık.
Yine anlamadan, dinlemeden karar veriyorsun. Bir şey olduğu yok.
Orada gayet mutlu gözüküyordun. Artık aranızda bir şey olduğuna eminim.
Defne yeter artık.
Bence de yeter. Biz bu yolun sonuna geldik kahraman.
Ne diyorsun sen?
Boşanmak istiyorum.
Öyle mi?
Evet, olmuyor. Yapamıyorum ben.
Peki. Madem öyle istiyorsun, boşanalım.